Arkadaşlar merhaba, ben Hasan Hüseyin Hoca. Bu dersimizde İmam Hatip Ortaokulu 8. sınıf Arapça dersi 1. ünitenin 2. dersini işleyeceğiz. Evet, zaman kaybetmeden hemen başlıyoruz. Evet, Ed-Dersü's Sani, ikinci ders. İkinci ders. El-Mesrahu. El-Mesrahu tiyatro. İstemi'a dinle. Neyi? İlel kelimati kelimeleri dinle. İlel kelimati ve a'idha ve onu tekrar et. Sümme sonra teemmel düşün. Meaniyeha anlamlarını düşün. Mesrahu tiyatro. Mümessiletun. Mümessiletun bayan oyuncu. Mesrahiyetun. Mesrahiyetun tiyatro oyunu arkadaşlar. Evet. Senaryo. Senaryo. Senaryo arkadaşlar. Evet. Meşhedu. Sahne. Meşhedu sahne. Evet. Devrun. Rol. Evet. Rol. Mümethilun. Evet. Mümethilun arkadaşlar erkek oyuncu. Erkek oyuncu. Muhricun. Muhricun arkadaşlar yönetmen. Evet. 19. sayfayı arkadaşlar geçiyoruz. Şimdi 20. sayfaya geliyoruz. Evet. İstemi' dinle. Neyi? İlel cümeli. Cümleleri. Evet, cümleleri dinle. Ve e'idha onu tekrar et. Sümme sonra teemmel düşün. Neyi? Meaniyeha anlamlarını düşün. Müsteinen kullanarak. Neyi kullanarak? Bir süveri resimleri kullanarak diyor ki evet yap. İstemi ilel cümeli, cümleleri önce dinle, sonra bu cümleleri tekrar et, sonra diyor ki anlamlarını düşün ve tabii ki bunu yaparken nelerden istifade etmen gerekiyor? Diyor ki resimleri de kullanarak.
Evet. Burada bir diyalog var arkadaşlar. Hâzâ mesrahun cemilun. Evet. Bu hâzâ bu mesrahun bu tiyatro, hâzâ mesrahu cemilun, bu tiyatro güzeldir. Evet. Hâzâ mesrahu cemilun. Evet, burada huve mümethilun. O kime söylüyor? Diyor ki o bir erkek, o bir erkek oyuncudur. Fi hâzihil mesrahiyyeti. Evet. Bu hadihi bu evet tiyatro oyununda, değil mi? Fi hâzihil mesrahiyyeti, bu tiyatro oyununda erkek oyuncudur. Yani biz ayrıca tabi anlamda erkek bir oyuncudur demiyoruz ama burada müzekker olduğundan dolayı hani ben onu kavramanız ve bilmeniz, farkı edebilmeniz için onu öyle tercüme ediyorum. Evet, o demek ki burada tarif ediyor ki o kimdir? Bir diyor oyuncudur bu tiyatro oyununda. Evet. Yine burada ikili arasında geçen diyalogda arkadaşlar. Ente, sen erkek için, setekra'u okuyacaksın. Neyi? Es-sinaryo, sinaryoyu yani senaryoyu okuyacaksın. Evet. Burada ne diyor? Hâzâ dekor, hâzâ dikor, hâzâ dikor, cemilun cidden. Evet. Bu, hâzâ bu dikor yani bu dekor cemilun güzeldir cidden gerçekten. Arkadaşlar evet buraya gelince hane el an. Bu hane arkadaşlar vakti gelmek. El an şimdi. Haydi şimdi deriz değil mi biz? Şu olarak yani kullanım olarak. Haydi şimdi devrike senin sıran. Fi hadihil mesrahiyyeti. Evet. Bu, evet bu hadihi bu tiyatro oyununda şimdi diyor, şimdi senin sıran. Evet. 20. sayfayı da böylelikle arkadaşlar geçmiş, bitirmiş olduk. Evet. 21. Sil yani eşleştir. Neyi eşleştireceğiz? Beynel kelimati ve süveri. Demek ki diyor ki resimler Resim ve kelimeler arasını, beyne arasını birleştir diyor. Birbirine ula yani. Anlatabildim mi? Kema fil misali, örnekte olduğu gibi. Olduğu gibi kema. Değil mi? Misal, fil misal, örnekte olduğu gibi. Sümme, sonra ne yap? E'idha, onu tekrar et. Evet arkadaşlar, burada ne yapmış? Burada mesrahun, burada kitap bunu yazar eşleştirmiş. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Devrun, evet bu devrun. Burada bir ne var? Bir rol var. Biz bunu da şöyle buraya eşleştirelim. Evet. Mesrahiyetu neydi arkadaşlar? Mesrahiyetu bir tiyatro oyunu değil mi? Evet, tiyatro oyunu sergileniyor. Şunu da sanırım şuraya eşleştireceğiz. Evet, oldu. Evet, mümessiletun neydi arkadaşlar? Bayan oyuncuydu değil mi? Evet, bunu da böyle eşleştirdik. Sil beynel kelimati vel cümeli demişti. Kesuvere demişti. Senaryo, evet, senaryo bakın burada ne yapıyor? Yönetmenimiz ne yapıyor arkadaşlar? Burada fikir değil mi? Hayal ediyor ve hayal ettiğini burada ne yapıyor? Daktilosuna yazıyor. Evet, böylece bunu yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi tekrar kalemimizi elimize alalım. Evet. Kevvin, oluştur. Cümelen müsteinen. Evet. Bil kelimati fi temarini sabiki. Diyor ki kevvin, oluştur. Neyi oluşturacak? Cümelen diyor. Cümleler oluştur diyor. Peki şartı ne? Nasıl oluşturacağım ben bu cümleleri? Müsteinen, ama kullanarak neyi? Bil kelimati fil temarini. Arkadaşlar diyor ki fil temarini sabikati, geçmiş, sabikati geçmiş alıştırmalardaki kelimeleri kullanacaksın diyor. Ona göre yani geçmiş parçadaki, alıştırmadaki kelimeleri kullanarak bana cümleler oluştur. Kısaca nasıl? Kema, önce ben yapacağım diyor. Kema fil misali. Evet, örnek de vereceğim sana diyor. Aynen benim yaptığım gibi sen cümleler oluşturuyorsun. Evet, ne yapmış arkadaşlar?
Şimdi diyor ki hâzel mesrahu, hâzel mesrahu, bu tiyatro kadimun, eskidir diyor, değil mi? Eskidir. Evet arkadaşlar. Şimdi burada ne diyordu? Hâne el an, şimdi geldi. Ney? Devruke. Neredeki? Fi hâzihil mesrahiyeti yazıyordu ya. Burada fi hâzihil mesrahiyeti. Ben zaman, bakın burada arkadaşlar. Hani zaman kaçmaması, yani zaman uzaması için şey yapmıyorum. Siz bunu buraya yazarsınız. Hâzihil mesrahiyeti. Evet arkadaşlar. Şimdi ben söyleyeyim. Siz yazın isterseniz. Bunu öyle yaptık. Hâzihil mesrahiyetu. Evet. Demiştik ki hâzihil mesrahiyetu, bu tiyatro oyunu. Arkadaşlar ne yazıyordu? Cemiletun, cemiletun. Evet, yazabildik. Klavyeyle yazmak biliyorsunuz zor arkadaşlar. Evet, hâzihil mesrahiyetu cemiletun. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada ne diyor? Huve mümettilun. O oyuncudur, değil mi? O oyuncu, erkek oyuncudur. Nerede? Fi hazi arkadaşlar. Fi getirelim buraya. Fi, ondan sonra hadil mesrahiyetu. Tamam arkadaşlar. Evet. Şimdi onu da öyle yapalım arkadaşlar. Şuraya alalım bunu. Tamam. Evet, onu da ne yaptık? Aldık. Evet. Diğer alttaki cümle geldi. Ente sen setakra'u okuyacaksın. Ente sen setakra'u okuyacaksın. Neyi? Es-senaryo. Senaryoyu okuyacaksın. Fi hadihil mesrahiyeti. Fi hadihil mesrahiyeti mi diyelim? Evet, öyle diyelim arkadaşlar. Bu aynı şunu buraya getirebilirsiniz arkadaşlar. Aynı bunu buraya getirin. Güzel bir cümle oldu. Ente setekra'u es-senaryo, senaryo okuyacaksın. Fi hadihil mesrahiyeti. Bu şeyde diyor ki bu tiyatro oyunundaki senaryoyu okuyacaksın diyor. Evet, 21'i geçtik arkadaşlar. Şimdi istemiyor, dinle. Evet, neyi? İlel hivari. Parçayı, diyaloğu dinle diyor. Ve ikra'hu, onu oku. Sümme, sonra uktubhu, uktubhu, onu yaz. Fi defterike, defterine yaz diyor arkadaşım. Evet. Değil mi arkadaşlar?
El mesrahiyetu. Evet. El mesrahiyetu. Tiyatro oyunu, değil mi? Burada arkadaşlar bir diyalog geçiyor. Öğretmen el müderrisetu, bayan öğretmen. Öğrenciler arasında geçiyor sanırım. Evet. El müderrisetu öğretmen. Ya tullabu, ey öğrenciler. Hel nücehhizu, hazırlayalım mı? Hazırlayalım mı? Neyi? Neyi hazırlayalım? Mesrahiyeten. Mesrahiyeten. Bir tiyatro oyunu hazırlayalım mı? Ma ra'yukum. Ma ra'yukum. Sizin bu konudaki görüşünüz nedir diyor öğretmen, bayan öğretmen. Evet, Yasemin ne diyor arkadaşlar? Yasemin diyor ki teb'an ya ustazeti. Evet, tabii ki. Tabii ya ustazeti, öğretmenim. Evet, öğretmenim. Değil mi? Ondan sonra devam ediyor Yasemin. Ma mevzu'u. Ma mevzu'ul mesrahiyyeti. Evet. Diyor ki tiyatro oyununun konusu nedir? Ma nedir? Ma mevzu'ul mesrahiyyeti. Tiyatro oyununun konusu nedir diyor. El müderrisetu, öğretmen, bayan öğretmenimiz ne diyor? Nereden anlıyoruz bayan öğretmen? Sondaki tay merbutadan değil mi? Yuvarlak t'den arkadaşlar. Evet. Senahtaru diyor ki seçeceğiz. Öğretmen diyor. Min beyni hadil mevduatin. Diyor ki arkadaşlar bu konular arasında seçeceğiz. Evet. Peki o konular ne? Senahtaru, tekrar edelim. Seçeceğiz. Neyi? Min beyni arasında hada bu el mevduati, bu konular arasında. Bakalım öğretmen hangi konuları söyleyecek arkadaşlar. Et-ta'limu, değil mi? Et-ta'limu, eğitim. Es-sıhhatu, evet, sağlık, değil mi? Bu eğitim. Es-sıhhatu, sağlık. Es-sekafetu, kültür. Değil mi arkadaşlar? Es-sekafetu, kültür. El-ulumu arkadaşlar, ilimler. Tamam. Evet. Bakalım Ahmet'imiz ne diyor arkadaşlar? Ahmedu ene ufaddilu. Ene ben. Ufaddilu seçiyorum. Ben neyi seçiyorum? Mevzu'at ta'limi. Ben eğitim konusunu seçiyorum ben. Yani düzgün bir Türkçe ile ben eğitim konusunu seçiyorum diyor.
Evet, evet. El müderrisetu. Bakalım öğretmenimiz ne diyor? Limâzâ tufaddilu? Niçin? Limâzâ? Niçin tufaddilu seçiyorsun? Neyi? Et-ta'lime. Neyi? Yani eğitimi niçin seçiyorsun ya Ahmedu? Ey Ahmet, sen neden, niçin, limâzâ tufaddilu sen seçiyorsun diyor. Eğitimi seçiyorsun. Evet. Bakalım Ahmet'imiz arkadaşlar nasıl cevap verecek? Diyor ki arkadaşlar çok mükemmel bir cevap veriyor galiba. Diyor ki li'enne ta'lime, çünkü eğitim mevcudun vardır diyor. Mevcudun. Evet. Daimen, daima vardır arkadaşlar diyor. Fi hayatina. Bakın bakın mükemmel bir cevap veriyor. Ben diyor arkadaşlar bu tiyatro oyunun konusunun eğitim olmasını istiyorum. Tercih ediyorum diyor. Niçin diyor? Çünkü diyor eğitim daima diyor hayatımızda vardır diyor. Mevcuttur. Evet, gerçekten öyle değil mi? Doğumdan hani derler ya, doğumdan ölümüne kadar, beşikten ölüme kadar eğitim herkes için farzdır. Dinimizde farz kılıyor arkadaşlar. Evet, el müderrisetu. Evet, el müderrisetu. Çünkü insan öğrenen bir varlıktır. Yani diğer varlıklardan ayıran en önemli özellik onun akıllı olması ve bir şeyler öğrenmesi. Evet, el müderrisetu öğretmen. İden öyleyse mevdu'ul mesrahiyeti yani tiyatro oyunun konusu iden öyleyse mevdu'ul mesrahiyeti tiyatro oyunun konusu et-ta'limu, değil mi? Nedir arkadaşlar? Eğitimdir. Et-ta'limu. Tamam. Buna karar verdi öğretmen. İkna oldu. Mükemmel bir cevap vermişti Ahmet. Evet. Ve senetehaddesu bahsedeceğiz. Söz edeceğiz. Değil mi? Arkadaşlar yapacağız, edeceğiz, ecek, acak şey nereden alıyoruz? Ekin nereden alıyor? Bu fiili muzarinin başına gelen S. S'den ecek. Evet. Alıyor. Es-senetehaddesu bahsedeceğiz. Anhu ondan. Neden bahsedecek? Yani bu eğitimden bahsedecek. Fi dersi yani okulda ama fi dersil kadimi. Evet arkadaşlar ne diyor?
Diyor ki gelen derste bu konudan bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi 22. Konu sayfayı bitirdik ve 23'e devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, hazır mıyız? Ecib, cevap ver. Anil esileti, anil esiletil atiyeti, gelen sorulara hele sen bir cevap ver diyor. Nasıl cevap ver? Hasebel hivari, diyalogtaki gibi. Evet, diyalogtaki gibi sen cevap ver. Evet. Evet, diyor ki arkadaşlar, ma unvanul hivari. Unvanul hivari. Arkadaşlar kelimeler mümkün olduğu kadarıyla ne yapıyorum? Harekelendirmesini yapıyorum ki okumayı daha güzel yapabilirsiniz. Evet. Şimdi evet, diyor ki ma unvanul hivari. Diyor ki diyaloğun konusu nedir? Orada ne demişlerdi arkadaş? Konu neydi? Bu konu diyaloğun el mesrahiyetiydi değil mi? Evet. Onu yazarsınız. Zaten başındaydı. Yani parçanın başında el mesrahiyetu yazıyordu arkadaşlar. Mesrahiyetu. Evet arkadaşlar. Böyle yazılıyor. Siz onu yazarsınız. Evet. Diğeri, evet, ma mevzuatul mesrahiyeti. Ma mevzuatul mesrahiyeti. Evet. Arkadaşlar diyor ki tiyatro oyunlarının konuları nedir diyor. Hani konuları bahsetmişti ya. Evet, neredeydi? Bakın, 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 bakın. Şurada bir yerdeydi. Evet, evet, evet. Şöyle bakın. Biz böyle değildi. Bu değildi, değildi. Affen. Arkadaşlar şurada. Şurada. Bakın. Evet. Hemen yapıştırıyoruz arkadaşlar. Geldim. Hemen geldim. Şöyle. Bas diyelim. Geldim arkadaşlar. Geldi. Evet. Hemen buraya yapıştırıyorsunuz. Ma mevzuatul mesrahiyeti. Değil mi? Evet. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Cevap olarak mevzuatu, hemen bu mayı hemen kaldırırsınız arkadaşlar. Cümle aynen devam ediyorsunuz. Mevzuatul mesrahiyeti, et-ta'limu, es-sıhhatu, et-tekafetu, el-ulumu diye noktalarsınız arkadaşlar. Tamam. Diğer şeye gelin.
Evet. Eyye mevdu'in. Evet. Hangi mevzuyu, hangi konuyu yufaddilu tercih ediyor? Yufaddilu kim? O. O kim? Ahmedu, Ahmet lil mesrahiyeti. Tiyatro oyunu için Ahmet hangi, tamam arkadaşlar, hangi konuyu seçiyordu? Evet. Eyye mevdu'in. Hangi mevzu konu demek arkadaşlar. Evet. Et-ta'limu değil mi arkadaşlar? Nerede? Hemen şu ta'limu alalım. Buraya yazalım. Peki cümleyi nasıl kuracağız? Hocam cümleyi nasıl yani? Sadece bunu yazsak öğretmenimiz kabul eder mi? Edebilir ama siz şöyle bir cümle yazarsınız. Daha şık olur. Değil mi? Evet. Diyeceksiniz ki yufaddilu bir tercih ediyor. Kim? Önce fiil değil mi arkadaşlar? Bu bir fiil cümlesi. Yufaddilu tercih ediyor. Kim? Failimiz kim? Yani öznemiz kim? Ahmet. Ahmedu, Ahmet tercih ediyor. Peki neyi? Mevzu, buraya 3 yazalım. Neyi? Mevzu'a yazarsınız arkadaşlar orada. Mevzu'al talimi de getirirsiniz. Buraya koyarsınız. Buna da 4 diyelim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Yani bu mevzu buraya getirirken anlamını ne yapın arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim dersindeki şey yapın, fetha yapın, Arapçada mensup yapın, fetha yapın. Anlatabildim mi? Evet. Geçiyoruz. Limâzâ, niçin yufaddilu tercih ediyor? Ahmedu, Ahmet için tercih ediyor. Neyi? Bakın soru soruyorum neyi? Arkadaşlar Arapçada hani bizim Türkçemizde mesela diyelim ki Ahmet kalemi kırdı. Kırdı yüklem değil mi? Kırdı yüklem. Hemen sorarız. Bu kırma fiilini kim yaptı? Ahmet. Peki Ahmet kırdı. Ahmet neyi kırdı? Değil mi? Kalemi kırdı. Kalem nedir? Nesne. Hani ayrıca ne diyor? Belirtili nesne değil mi arkadaşlar? İşte Arapçada da bu belirtili nesne arkadaşlar, bir nesneye biz mef'ul diyoruz. Mef'ulun her zaman harekesi arkadaşlar üstündür. Tamam mı? Bakın. Limada, niçin? Fiil muzari yufaddilu tercih ediyor. Kim? Özne bize lazım değil mi? Önce fiil. Değil mi arkadaşlar? Yufaddilu hani Türkçedeki kırdı gibi. Tamam mı? Evet. Yufaddilu tercih ediyor. Özne kim? Ahmet. Ahmet tercih ediyor. Ahmet neyi tercih ediyor? O zaman neyi sorusuna verilen cevabın arkadaşlar cevabı mutlaka üstün olmalı. Yani mensup olmalı. Arapçada biz bunu ne diyoruz? Mensubun, meftuhun. Anlatabildim mi? Fetha üzere yani.
Evet. Mevdu'at ta'limi. Tamam arkadaşlar. Evet. Eğitim konusunu. Bunlar kendi işlerinde de muzaf muzafin ileyh ilişkisi ayrıca yani Türkçedeki isim tamlaması ilişkisi var arkadaşlar. Mevdu kelimesi ile ta'lim kelimesi arasında. Arkadaşlar burada kalalım. Biz yani 23. sayfada kalmış olalım burada da. İnşallah hemen ardındaki diğer videomuzda 24. Sayfadan yine inşallah devam edeceğiz inşallah. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Ayrıca bildirim zilini açarsak bundan sonraki çalışmalarımızı inşallah haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın diyorum arkadaşlar.